Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte sizlerle birlikte arkadaşlar size gizemli çıkartma taktiği göstereceğim arkadaşlar. Ee, istediğiniz gizemli. Arkadaşlar e, öncelikle aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, bugün de beş bin kupa olduk bu arada. Ee, mega kutudan hiçbir şey çıkmadı. İki de büyük kutu açmıştım, hiçbir şey çıkmadı. Ee, arkadaşlar şimdi gidiyorsunuz öncelikle ve mor e, istediğiniz gizemliye altı kere tıklıyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, pardon bu arada olmadı. beş, altı, tamamdır. İstediğiniz gizemliye e, ama başka tıklamayın. Başka gizemliye tıklamayın. Sonra gelin şuradan bunu arkadaşlar istediğiniz gizemli, mesela siz Tera'yı seçtiniz. Tera'ya on kere basın. Ee, ben Mortis'i seçtim. Mortis'e on kere basacağım. Genie'yi seçtiyseniz Genie'ye on kere basın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sonra buradan bunu kuru kafa yapın. En baştaki kuru kafa. Ee, ad rengini arkadaşlar mor yapın. En sondaki mor. Ve sonra gidin kodu gir kısmına arkadaşlar. Buraya Lucas yazıyorsunuz. Pardon, Lucas değil. Pardon, Lucas değil. İlk e, şu ver, aşağıda verdiğim kodu yazıyorsunuz. Açıklamada verdim. E, hemen yazalım bunu. Gizemli. <clears throat> Ve gizemli iki nokta üst üste yapın ve istediğiniz karakterin ismini büyük harfle yazın. Ama gizemli olmalı. Ve sonra bir tane daha iki nokta üst üste give yazın. Bir iki nokta üst üste daha. Sonra da buraya altı yazın. Ay, buraya da sonra <clears throat> gidin bunu gir deyin. Sonra buraya gelin. İstediğiniz gizemlinin ismini tekrar büyük harflerle yazın. beş, altı, altı kere bunu böyle buraya yazın. Mesela beş ve altı. Tamamdır. Ve sonra gelin buraya Lucas yazın. Lucas. Tamamdır. Sonra gidin. Ay, o istediğiniz gizemlinin hangisi artık, Maxis olabilir, Mortis olur. Dene deyin. Deneme mağarasında. Arkadaşlar bakın, buraya çok dikkat etmeniz lazım. Hiç kimseye elleşmeden gidin. Hiç kimseye elleşmeden. Şuna bir kere vurun. Şuna bir kere. Busa bir kere. Bunu öldürüyorsunuz. Ölsün ama. Mutlaka ölsün. Ve sonra gelin. Bakın. Zaten buraya dikkat etmeniz gerekiyor. Arkadaşlar. Gelin ve şu sadece bakın şu ikisine vurun. Sadece bu ikisine. Bu ikisini sadece bu ikisini öldürün. Sonra bunları da öldürebilirsiniz. Ve sonra buraya gelip çıkış deyin. Hemen o robotlar gelmeden çıkış deyin. Tekrar dene deyin. Bu sefer şöyle buna vurun. Sonra şöyle şuna vurun. Ve sonra geçin. Şu ortaya geçin. Tam bakın. Tam bakın şöyle şura. Ve çıkış değil. Sonra buradan gidelim. Ve şimdi kutularınız varsa kutularınızı açmaya başlayabilirsiniz. Yani büyük ihtimalle çıkacak. İlla ki çıkacak demiyorum ben size. Arkadaşlar bye bye. Bye bye arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın.